Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerin karşınızdayız. Şu anda biriktirmiş olduğumuz kutuları açacağız. Hemen karakterlerimizi gösteriyoruz. 26 karakterimiz var. Şu ana kadar bir efsanemiz var herhalde. Aynen bir tane efsanemiz var. Onun dışındakiler iyi değil ama şu an çıkacak karakterler bizleri üzmeyecek. Hemen şuradan şey göstereyim. Oranlarımızı bir göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi Süper Ender 0, Ender 0, destansı %0.56, hatta 57'ye yuvarlayabiliriz. Gizemli Savaşçı %20, %0.26, efsanevi <laughs> %0.06. Yıldız gücü ve aksesuarlarımızda oranları yüksek. Şimdi büyük kutularla açılıma başlayacağız. Bayağı bir kutu biriktirdik. Umarız ki bugün gerçekten şu videoyu çektiğimize değer. Güzel şeyler çıkartırız. Hadi bakalım. Neredesin? Evet. İlk büyük kutumuz gelsin bakalım. Bunda bir şey var. Bir şey var. Aksesuar mı, karakter mi? Karakter! Ha, çok iyi. Çok iyi. Colette'le başladık. Harika. Harika. Colette'le başladık. İkinci kutu. Çok iyi. Çok iyi. Bunda da bir şey var. Yıldız gücü mü? Yıldız gücü süper şov. Çok iyi. 2. Çok iyi. Aksesuar. Harika, harika, harika. Çok güzel. 2'de 2. Üçüncü kutumuz. Bakalım neler çıkacak. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Hadi bakalım. Çok güzel başladı şu an. Gerçekten değeceğine inanıyorum bu videoya. Bir Colette çıkarttık. Bunda da bir şey var. Bunda da bir şey var. Çok iyi. Çok iyi. Bir de kromatik Gale'ımızı da çıkarttık. Harika gidiyoruz şu anda. Harika. Bakalım. Burada bir şey yok. Bunda bir şey yok. Geçelim bunu. Bunda bir şey yok. Hadi bakalım. Bunda da bir şey yok. Başladık yine 2 yazmaya. Bunda da bir şey yok. Var. Bunda bir şey var. Ne? Çok güzel. Yıldız aksesuarları şöyle bir temizleyelim. Yıldız güçleri ve aksesuarları. Hadi bakalım. Bunda bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Haydi bakalım. Hadi. Şöyle güzel. Üzme bizi. Üzme bizi. Supercell. <laughs> Birinde Supercell dedim. Takipçim yazmış ki süper değil, Sapır o, Sapır diye. Hadi bakalım. Bunda da bir şey yok. Bir sonraki kutumuza geçiyoruz. Bugün çok güzel şeyler çıkartacağız dedik. Şu ana kadar üzmedi Supercell bizi. Ama şundan sonra da üzmemesi gerekiyor. Bir şeyler vermesi gerekiyor. Burada da bir şey yok. Burası da boş. Hadi bakalım. Daha mega kutularımız var. Mega kutularımız var. Ay, burada boş. İlkten güzel başladık ama şu an kötü gidiyoruz.
Burası da boş. Hadi be, yıldız gücü ver bari, bir şey ver. Dalga geçme bizle Supercell. Burası da boş. Burası da boş. Güzel şeyler çıkartacağız dedik. Güzel başladık ama şu an kötü gidiyoruz. Tabii daha mega kutularımıza geçmedik. Kaç tane mega kutumuz var açıkçası sayısı. Aha, bunda bir şey var. Yıldız gücü çıkma lütfen, yıldız gücü falan çıkma. Çok çok iyi Byron'la. Evet, gizemli Byron'ı da çıkarttık. Güzel gidiyoruz. Şu an harika gidiyoruz. Hadi bakalım. Bunda bir şey var mı? Yok. Bunda bir şey yok. Çok güzel. Byron'ı da çıkarttık. Söylediğim gibi çıkacak hiçbir şey bizi üzmeyecek demiştik. Evet, yıldız gücünü de çıkarttık. Vahşi Alev. Şimdi sıradaki kutumuz. Bunda da bir şey var. Çok çok iyi. Ho, Mr. P gizemli savaşçı. Çok çok iyiyiz. Harikayız. Harikayız. Devam devam devam. Hadi bakalım ya. Bir efsanevi ver. Bir efsanevi ver de. Şöyle bir efsanevi ver bize. Şu an çok iyi gidiyoruz ama bir de efsanevi verirsen daha da tatlı olacak Supercell. Çok güzel. Jeton katlayıcılar harikadır, mükemmeldir. Jeton katlayıcı varsa ümit vardır. Unutmayın bunu. Bir köşeye not edin. Mustafa abinizden sizlere değerli bir söz olsun bu. Hadi bakalım. Burada da bir şey yok. Burası. Burada da bir şey yok. Hadi son büyük kutumuz. Bundan sonra megalara geçeceğiz. Evet, burada da bir şey yok. Tamamdır. Şimdi hemen mega kutumuza geçiyoruz. Mega kutudan artık bir şeyler ver bize Supercell. Güzel bir şeyler ver. Burası da boş çıktı. Bu mega kutumuz boş. Bakıyoruz hemen. Aa, burada büyük kutularımız varmış. Bir dakika, şu büyük kutuları da bitirelim de. Ay, ben bu büyük kutuları nasıl unuttum ki? Aha. Dur, şu büyük kutularımızı da açalım. Mega kutuyu açmasaydık keşke ya. Evet, bu büyük kutu da boş. Burayı açmışız. Yanlışlıkla açtığım kutulardan bir tanesiydi o. Bunda bir şey var gibi göründü ama yok. Yok, bunda bir şey yok. Evet, bir büyük kutu daha. Burada da bir şey yok. Burası. Burada da bir şey yok. Bu büyük kutu. Hadi benim için aç abi diyenler için gelsin. Ama artık oranlarımız çok çok düştü diye tahmin ediyorum. Bakalım.
Bunda da bir şey yok. Jeton katlayıcılar harikadır, efsanedir, muhteşemdir onlar. Bu büyük kutuyu abi benim için aç, benim için aç bu kutuyu diyenler için açıyorum. Burada da bir şey yok. Şansınız yokmuş. Hadi bakalım bir büyük kutu daha. Yine sizler için, değerli takipçilerim için geliyor. Burada da bir şey yok. Haydi bakalım. Bu büyük kutu da siz değerli takipçilerimiz için gelsin. Artık ama bir şey ver Supercell. Artık bir karakter ver. Bayağıdır bir şey vermiyorsun. Acaba yıldız güçlerini falan tamamladık mı? Tamamlanmamış olması gerekiyor ama. Tamamladık mı? Büyük kutu kim için? Siz değerli takipçilerim için. Megaları da sizler için açacağım. Merak etmeyin. Bu büyük kutu da Cavo için. Cavo. Bu kutu senin için Cavo. Cavo. Cavo, bu nasıl bir şans Cavo? Bakalım. Aa, burada bir tane daha kutu varmış. Biz bu kutuyu atladık mı? Yok. Ha, kutumuz yokmuş. Pardon. <laughs> Özür diliyorum. Evet. Şimdi megalara geçiyoruz. Megalara. Megalar kimler için geliyor? Abi bu kutuyu benim için aç diyenler için. Artık buradan ver bir şey. Ver buralardan. Megalardan bir şey ver. Supercell. Yani tüm şansımızı kullandık biliyoruz ama sen de artık gör bizi. 6 yazdı. Umarız ki bir karakter vardır. Buradan çıkacak da efsanevi olsun. Efsanevi olsun lütfen. Ya yapma ya. Yıldız gücü ne ya? Tamam neyse, o yıldız güçlerini de temizlememiz gerekiyor zaten. Mega kutu. Siz değerli takipçilerimiz için. Supercell. Üzme bizi Supercell. Daha kupa yolumuz var. Hadi bakalım. Yine mega kutu değerli takipçilerimiz için ama tabi burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Hadi bakalım. Mega kutu sizler için geliyor. Haydi bakalım. 6 yazdı. 6 yazdı. Benim takipçilerim için yazdı bu 6'yı. Ne çıkacak? Ya. Ay öleceğim. Bitti mi? Burası bitti sanırım. Burada başka bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde ya. Evet, burada başka bir şey kalmadı. Şimdi kupa yoluna geçiyoruz. Kupa yolundaki büyük kutu. Kim için? Sizler için geliyor. Sizler için geliyor ama tabii bir şey çıkmıyor. Şöyle bir 7 yazsın, 8 yazsın, 9 yazsın ya. Hadi mega kutu kim için? Sizler için gelsin bakalım. Ay boş. Bir efsanevi ver bakalım. Bunu kime verelim? Kime verelim? Kime verelim? Kime verelim? Tabii ki yeni çıkarttığımız karakterlere mi verelim? Yeni çıkarttığımız karakterler Byron'a verelim ya. Byron'a. Hadi bakalım sizler için gelsin. Burada da bir şey yok. Mega kutu sizler için. Burası da boş. Burası da boş. Jeton katlayıcılar iyidir. Jeton katlayıcılar harikadır abicim. Mega kutu sizler için geliyor. Son mu bu? Son mu? Son kutu. Son kutu. Olsun ama güzel bir kutu açılımı oldu.
Bir dakika, daha son değil. Bir dakika, pardon. Sorry, sorry, sorry. Çok çok özür diliyorum. Çünkü daha şeyler var. Evet, bu büyük kutuda sizler için gelsin bakalım. Buralardan çok ümidimiz yok. Buralardan çok ümidimiz yok abicim. Aşağıdan çıkartamadıysak buradan hiç çıkartamayız. Hadi bakalım. Bu mega kutudan bir şey ver Supercell. Üzme bizi. Jeton katlayıcı efsanedir dedik. Güzeldir dedik. Hiçbir şey vermedim. Ver şuradan bir efsanevi. Yok. Yok, hiçbir şey vermedi hem de. Jeton katlayıcı efsanedir dedik. Jeton katlayıcı veriyor bizime. Bizimle dalga geçiyor Supercell şu anda. Başka kutumuz kaldı mı bir yerde ya? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Bakalım şurada. Gel, şunu dün 12K yapamadık. 12K yapsaydık bir mega kutumuz daha olacaktı. Ama maalesef ki yapamadık. Hemen karakterlerimize geçelim. Şöyle enderliğe göre değil, en az kupaya göre sıralayalım. Evet, Mr. P, Byron, Gale, Colette. 4 karakter mi çıkarttık? Evet, 4 karakter çıkarttık herhalde. Güzel. Bazı şeyleri, yıldız güçlerini ve aksesuarları tamamladık. Gördüğünüz gibi. Bunun aksesuarları tamamlanmış. Başka? Ya bunun da Mr. P'nin hem şey, Mr. P diyorum. Hem aksesuarlarını tamamlamışız. Hem şeyleri güzel. Başka bir tane daha mı vardı? Bu kadar mı? Bir dakika. En şöyle bakalım. En çok kupaya göre sıralasak. Evet. Yani güzel. Fena değil. Fena sayılmaz. Güzel bir kutu açılımı olduğuna inanıyoruz. Şöyle karakterimiz 26 idi. 30'a çıktı. 4 tane karakter çıktı. Karakter sayısı biraz az görünebilir ama olsun. Güzel midir? Güzeldir. Harika mıdır? Harikadır. Güzel bir video oldu bence. Yani 4 tane karakter, Colette, Mr. P, Byron ve Gale'ı çıkarttık. Güzel bir video oldu. Videomuz eğer hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.